Ee, bahsettiğiniz noktaya doğru ilerleyen süreçte bize Hazreti Ayşe kritik bir bilgi veriyor.
Hı hı.
Ee, vahye giden süreç birdenbire böyle başlamıyor. Hazreti Ayşe diyor ki اَوَّلُ مَا بُدِئَ بِهِ الْوَحْيِ الرُّؤْيَا الصَّالِحَةِ.
Hı hı.
Salih rüyayla başladı diyor. Ve bu altı ay kadar bir süredir. O yüzden el-vahyu er-ru'ya erba'un ve erba'une minen nubuvve. Rüya kırk dörtte biridir denir ya vahyin. O altı aylık dilim de yirmi üç senenin öyle tekabül ettiği söylenir. Şimdi bu bilgi ne işimize yarar? Şu işimize yarar. Resulullah rüya görüyor.
Evet.
Ve kâne lâ yara şey'en, bir şey görmezdi ki illa câet kefelaki subuh diyor. Sabah kalkınca olay böyle hani dejavu derler ya, yaş, gördüğünün yaşanması gibi karşısına çıkıyor. Hmm. Şimdi bunu Hazreti Peygamber'in bu kadar yakın bulunduğu eşiyle paylaşmadığını düşünmemeliyiz. Dolayısıyla vahiy öncesi bu e, ilginç rüya görebilme e, dönemi başlıyor. Ve Hazreti Hatice e, vahye giden süreçte Resulullah'taki değişimi gözlüyor diyelim. Çünkü rüya görüyor.
Yani o ilginç rüyalar da esasında insanın e, günlük hayat sağlığını da değiştirebiliyor. Bir tuhaflık olabiliyor insanda.
Tabii onu tabii çünkü korku yani ya gece bunu gördüm acaba bugün öyle bir şey mi olacak diyor, oluyor.
Hazreti Hatice tanık. Hmm.
E, böyle oldu. Hazreti Hatice de şimdi artık hani taşlar yerine oturuyor misali. Ortamda beklenti var. E, kulağa değmiş bazı şeyler var. Resulullah'ın e, seyahatlerinde karşılaşılan e, enteresan durumlar var. Ve şimdi gün geldi e, bu e, o, e, tertemiz şahsiyet e, belli rüyalar görüyor ve tenhaya çekilmeye başlamış. Dolayısıyla o yüzden nerede kaldın, niye oralara gidiyorsun dememesini anlayabiliriz. Çünkü e, evet bir doğum sancısı yaşanıyor Resulullah'ta.
Zaten şahit oluyordu. Evet.
Buna şahit oluyor. Yalnız kalmaya ihtiyacı var. E, o bakımdan hani normal bir kadın gibi Hazreti Hatice'yi düşünüp işte nereye gidiyorsun, niye benden uzak duruyorsun veya neden gelmiyorsun, ne işin var mağaralarda demiyor. Bunlara tanık olmuyoruz. Ee, onun ibadete çekilmesini. Çünkü Hazreti Ayşe rivayetinde feyetehennethu, orada ibadete çekilirdi diyor. Yani Hazreti Hatice'ye ben daha mağaraya gidiyorum e, gibi bir şey söylemiyor. Mağaraya gidip ibadete çekiliyorum diyor.
Hı hı.
Bu ibadet zevkine e, gelmiş, girmiş ve Hazreti Hatice bunu saygıyla ve anlayışla karşılıyor. Sürecin gittiği yeri muhtemelen artık kestiriyor diyelim yani.
O kemalata ermiş belki değil mi Hazreti Hatice?
E, abi bu kadar da bilgi var ama bilgi var.
Bu kadar, evet.
E, yaşanan bu hayatta yani bazı e, tarihçiler şöyle de diyorlar. Yani onun öyle biri olacağını e, tahmin etti de evlilikte ona yöneldi diyenler de var.
Evet, öyle rivayetlerde doğru, doğru, evet.
Yani öyle rivayetler de var. Hani e, teklifinde biz onu görmüyoruz. Ben seni yakınlığın dolayısıyla, Efendim e, asaletin dolayısıyla, işte efendiliğin dolayısıyla falan diyor. Ama diyemezdi ki hani ben senden ileriye dönük bir şey umuyorum, böyle bir ihtiyaç. Öyle düşünse bile diyemezdi. Çünkü gayba dair bir şey. Hani Hazreti Peygamber ya öyleyse hani ben bilmediğim bir şeyin ondan ötürü beni bugün bu halimle beğeniyorsan e, beğeniyorsun. İleride hani bir şey olacak da olmayacak da o yüzden bugünden diyemezdi zaten. O yüzden biz Hazreti Hatice böyle şeyleri düşünmedi de diyemeyiz. Yani o rivayetleri nefi de edemeyiz. Ama en azından kulağına değmiş bir şeyler var. Böyle bir mümtaz kişilik var karşısında. Ve bu kişi rüya görmeye başladı ve rüyalar yer yer belki Hazreti Hatice ile ilgili, ya seninle ilgili böyle bir şey gördüm dese, o da sen bunu nereden nasıl bilebildin, rüyada gördüm dese, ya sen sende acayip bir şeyler oluyor. Bu altı aylık dilimde vahyin geleceği ana kadar yükselen bir trend var ortamda ve vahyin e, geldiği anla birlikte artık bu doruğa e, çıkıyor. Hazreti Cibril Emin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına çıkıyor.
Ee, Peygamber Efendimiz'e ilk ayetler geldiğinde, nazil olduğunda eve gelip Hazreti Hatice'ye anlatıyor değil mi önce?
Evet, evet.
Daha sonrasında Varaka bin Nevfel'e gidiyorlar.
Hı hı hı.
Ve ilk önce herhalde senin Allah Resulü olduğuna şehadet ederim diyerek Müslümanlığı kabul ediyor Hazreti Hatice.
Evet, yani e, Varaka bin Nevfel Hazreti Peygamber'in, e, Hazreti Hatice'nin amcasının oğlu.
Evet.
E, o demin anlattığınız e, hadiseleri de e, kısaca bir değinelim.
Hı hı.
Hazreti Hatice'nin vahiy sonrası Resulullah'ın gelip veya vahiy öncesi, hani tam öncelik sonralığını rivayetlerde kestiremeyebiliriz. Ama diyor ki inni ahafu en akuna kahinen. Korkuyorum ben kahin mi olacağım? Çünkü Hazreti Peygamber diyor.
Efendimiz diyor değil mi? Ben korkuyorum. Evet.
Çünkü Hazreti Cibril Emin'le buluşmadan önce yer yer sesler duyuyor. Yürürken ses duyuyor, arkadan ses duyuyor.
Hatta şeylerin böyle tabiatın onunla konuştuğu, ona seslendiği değil mi?
Yani sonraki sahih bir rivayette diyor ki Mekke'de falanca yerde bir taş var.
Otların vesaire gibi. Evet.
Hala onu biliyorum.
Tabii, evet.
Kâne yusellimu aleyye. Bana selam verirdi diyor.
Ya.
Dolayısıyla vahyin geldiği ana doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna adım adım alıştırılmış. Yani bu onun ürkmemesi, birdenbire korkmaması. Çünkü Hazreti Musa'da görüyoruz Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkınca birdenbire kaçmaya başladı.
Ses gelince.
Cenab-ı Hak kaçma, innehu la ya Musa akbil ve la tehaf. Ey Musa korkma, geri dön. Bunlar normal olaylar değil. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in böyle e, alıştırıla alıştırıla bir süreçte ilerletildiği ama biz aynı anda bunları Hatice ile paylaştığını annemizle e, radıyallahu anha paylaştığını e, öngörebiliriz. Dolayısıyla Hazreti Hatice sürecin eş, eşgüdümünde ilerliyorlar ve ama orada Hazreti Peygamber'in bile korkuyorum bana hani cinler mi musallat olacak, kahin mi e, oluyorum, nedir bunlar dediğinde söyledikleri E, demin ifade ettiğiniz ya Resulullah'a olan güvenini e, yansıtıyor. Resulullah'a güvenini yansıttığı kadar ondan daha fazla Cenab-ı Hakk'a olan güvenini yansıtıyor. Çünkü Hazreti Hatice söze şöyle başlıyor. La yef'alullahu bike zâlika. Allah sana böyle bir şey yapmaz. Cenab-ı Hak sana böyle bir şeye müsaade etmez. Yani sana bu bir kötülük, medyun, ol, medyun olmak, e, kehanete uğramak, bu kötü bir durum. Allah sana böyle bir durumu layık görmez. Niye dediğince sen takrib duyufa, sen diyor hı hı. misafiri ağırlarsın, ve tu'inu daifa, zayıfa yardım edersin, sözün doğrusunu konuşursun, ve tu'inu ala nevaibil hak, hak yollarında e, gereken destekleri. Sen böyle bir şey kimsesin. Bu kadar sen iyiyken Allah'ın sana kötü bir şey yapmasına asla düşünmüyorum, sen de düşünme demek istiyor. Biz buna dini literatürde Allah hakkındaki hüsnü zan diyoruz. Yani Allah, ben iyi olmaya çalıştığım halde Allah bana kötü olur mu? Asla olmama, olmaz. Dolayısıyla onu hep böyle teselli ediyor. Burada Hazreti Hatice'nin Cenab-ı Hak tarafından seçilmiş Risaletin o başlangıçtaki döneminde Hazreti Peygamber'e destek olacak önemli bir kimse olduğuna dair duruma tanık oluyoruz. Çünkü tam onun ihtiyaç duyduğu zaman ihtiyaç duyduğu yerde ve duymak istediği, duymak isteyeceği şeyleri söylüyor. Hayır hayır, sen kötü şeyler yaşamıyorsun.
Sanki bir görevli değil mi? Cenab-ı Hak tarafından sanki görevlendirilmiş gibi.
Evet, sanki yani evet Allah Azze ve Celle e, onu da ona yani e, Allah iyileri iyilerle, hani diyor ya el habîthâtu lil habîthât ve tayyibâtu lit tayyibîn, iyiler iyilerle, kötüler kötülerle.
Evet.
O iyiyi de ona iyiye Cenab-ı Hak denk getirmiş. Çünkü zalimleri de zalimlere ve kezâlike nuvelli ba'da zalimine ba'dan. Zalimleri de zalimlere yar ediyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle gaybı bildiği için hikmetiyle bu evliliği sağlayıp Resulullah'a ihtiyaç duyduğu böyle güzelim anda en güzel duyması gereken şeyi söylüyor. Hayır, sen merak etme, sen bu denli iyiyken Allah sana kötü bir şey yapmayacak. Kendinde ol, rahat ol, güvende ol diye teselli ediyor.